Babaanne oraya bak. Babaanne karşıya bak, karşıya.
Oraya bak. Oraya bak. Anne oraya bak.
Elini alıyor bak, görüyor musun? Vekil adayı bu olacak.
Türkiye'yi karış karış geziyoruz. Her şeyi, her sorunu biliyor, ekranlarda dile getiriyoruz. Meydanlarda dile getiriyoruz. Meydanlar bizim. Yerköy'ün belediye başkanı milletin vergisiyle, devletin imkanıyla belediye salonlarını Cumhuriyet Halk Partililere vermese de Yerköylü dedi ki salonlar sizin olsun, meydanlar bizim. O belediye başkanı arkadaşa şunu hatırlatırım. Tüy bitmemiş yetimin hakkını yemeyin. Kul hakkı yemeyin. Sen ayrım yapamazsın. Sen A K P'nin belediye başkanı değil, Yerköy'ün belediye başkanı olmalısın. Yerköylü milli emlak vergisi veriyor. Yerköylü vergi veriyor. Seni seçmemiş olsa bile de sen bütün Yerköy'ün belediye başkanısın. Dolayısıyla bu yaptığın davranış İslam ahlakına, hukuka ve insanlığa sığmamıştır. Cumhuriyet Halk Partililer bu vatanın özbeöz evladıdır. Neyi esirgiyorsunuz C H P'lilerden? Ha bu korku. Vallahi korku, billahi korku. Korkuyor. Az bir oyla kaybetti belediyeyi. iki yüz oy daha alsaydı C H P'nin belediye başkanı, bugün burada C H P'li bir belediye olacak. Ama onun yaptığını C H P'nin belediye başkanı yapmayacaktı. Rozetini çıkaracak, A K P'li, M H P'li demeyecek, bütün Yerköy'e hizmet edecekti. Tıpkı Cumhurbaşkanı abisi gibi korkuyor. Eklem ağrılarından korkuyor. Eklem ağrıları sebebiyle uykusuz geceler geçiriyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nden korkuyor. Muhalefetten korkuyor. Türkiye İttifakı'ndan korkuyor. Yolun sonunun göründüğünü biliyor ve bunlara talimat veriyor. Diyor ki C H P'lilere zulmedin, C H P'lilere baskı yapın, C H P'lileri korkutun.
Ama bilmiyorlar ki biz korkuyu Anafartalarda bıraktık, Conkbayırı'nda bıraktık, Dumlupınar'da bıraktık, Sakarya'da bıraktık. Biz korkuyu Mustafa Kemal Atatürk'e asker olduğumuz gün bıraktık. Ve bilmiyorlar ki bu insanlar, bu meydandakiler korkuyu Deniz Gezmiş'in idam sehpasına giderken Hüseyin İnan'a korkuyor musun dede diye sorduğunda biz korkuyu Kerbela'da bıraktık dediği gibi kimseden korkmuyorlar. Onun için Erdoğan bunlara özellikle talimat veriyor. C H P ile uğraşın diyor. C H P ile uğraşana kadar kuraklık Yerköy'de yerle bir etti çiftçiyi. Tarım kredinin faizleri ödenemez hale geldi. Yerköy'ün birçok köyünde su yok. Yerköy'ün birçok köyünde yollar yapılmamış. Yerköy'ün çocukları gurbete gidiyor. Onunla uğraşsanıza, onu çözsenize. Emeklilikte kademeli bir günden on yedi yıl kaybetmiş. Çözüm üretsenize. Bakın polisleri bekliyor orada. Bu polis kardeşlerimize sekiz saat yerine on iki saat çalıştırıp mesai vermiyorlar. İkinci şart görevini verdiler. elli beş bin lirayla yaşayın diyorlar. üç bin altı yüz ek göstergeyi yüz yedi bin polise vermediler. beş yüz bin emekli memura vermediler. Onu çözsenize. Emekli on altı bin lira maaşla nasıl geçinecek? Onu çözsenize. Bugün A K P'nin Konya milletvekili diyor ki, pazara gitmiş beyefendi. Yahu diyor, kim neden dertli? Bir hafta iki yüz iki yüz elli lirayla diyor file torba dolmuyor mu diyor. Gülüyorlar. Adama bakar mısınız? Adam diyorum nezaketen. iki yüz elli liraya pazarda torbanın dolduğunu zannediyor hem de bir hafta boyunca. Kiraz yiyen var mı aranızda bu, bu sene? Nasıl yiyeceksiniz abi, etten pahalıya. Limon olmuş yüz altmış lira. Et olmuş yedi yüz lira. Bunlar diyor ki milleti ezdirmedik. Ne ezdirmediniz? Üzerimizden tırla geçtiniz be. Tırla geçtiniz milletin üzerinden. Gençlerimiz on beş yaşında uyuşturucu bataklığına saplanmış gençlerimiz. Gençlerimiz mülakatta elenip intihar eden gençlerimiz. Kadınlarımız, öldürülen kadınlarımız, acımasızca katledilen kadınlarımız, ne, ne öğrettiniz? Ne söylüyorsunuz? Ne söylüyorlar? Kadınlar mirastan üçte bir pay almalı. Eğer itiraz ederlerse Allah'a asi gelmiş olur diyorlar.
Kadını aşağılıyorlar. Bakın dün bir doktor, kadınlarımıza sesleniyorum. Dün Konya'da bir doktor on altı on yedi yaşında bir kızımıza senin kıyafetini beğenmedim, sana bakarken tahrik oluyorum, teşhircisin diyerek seni muayene etmem diyor. Ülkenin geldiği duruma bakın. Bunlara niye sesleri çıkmıyor? Çünkü hoşuna gidiyor. Toplum ne kadar cahil olursa oyumuz o kadar artar diyor. O zaman Yerköylü ne yapacak? İlk seçimde sandığa gömecek bunları. Her şeyleri yalan. Şimdi bir terörsüz Türkiye çıkarttılar. Vay efendim neymiş terörsüz Türkiye? Bugün Şehit Aileleri Derneği'ne gittik. Yerköy'ün elliye yakın şehidi var. Mekanları cennet olsun. Terörsüz Türkiye'yi mecliste konuşacağınıza yüreğiniz yetiyorsa gel Yerköy Şehit Aileleri Derneği'nde anlat bakayım sen. Terörü bitsin istemeyen kimse namerttir. Barışı istemeyen namerttir. Ama siz terör bitsin istemiyorsunuz ki. Terör bitsin isteyen adam, Başkan Numan Kurtulmuş ne yaptı geçen hafta? Bir anne dedi ki derdimi Kürtçe anlatmak istiyorum, Kürtçe konuşmak istiyorum dedi. Numan Kurtulmuş onu Kürtçe konuşturmadı. Bebek katili Apo'ya özgürlük vereceksiniz. Bir anne mecliste Kürtçe konuşamayacaksa yazıklar olsun be masanıza. İşleri güçleri bölücülük, fitne, fesat. İşleri güçleri bize, millete düşmanlık. Varsa yoksa C H P'ye saldırıyorlar. C H P'nin belediye başkanlarını tutukluyorlar. Aziz İhsan Aktaş diye de bir tane müptezel iftiracı bulmuşlar. Önüne gelene iftira attırıyorlar.